Sıkı durun. Tom ve ben girişimlerinden bir sonraki harika buluş geliyor.
O bir pasta mı?
Kesinlikle öyle. Bu sinir bozucu anti teknoloji bileziği sayesinde teknolojiyi kullanamadığım için e, pek çok yeni beceri geliştiriyorum. E, pişirme gibi.
Tarifi bir canavar dergisinden mi aldın? Iı!
Ha?
Orada ne var Tom?
Aa,
Aa, eğer bana bir hediyeyse sakın söyleme. Sadece göz kırp.
bu ünlü tablo, dalgalı adam olarak sanatçının portresi tablosu. Oldu mu? Paha biçilemez. Gördün mü? Fiyatı yok.
Bu mu ünlü tablo? Bu çok aptalca. Bir fotoğraf çekmeme izin verin. Böylece tüm arkadaşlarım...
Aa, hayır. Aa, burada olduğunu kimse bilemez. Kasaba Sanat Müzesi sular altında kaldı ve belediye başkanı olduğum için bunu güvende tutmak zorundayım. Ve bu büyük bir sorumluluk.
Neyse ki strese karşı panzehirim var. Pasta! İşe yaramak için teknolojiye ihtiyacım yok. Gör bakalım bileklik, çamaşırhane dehası olabilirim. <laughs> Toz alma ustası olabilirim. Wow, wow. Bütün dünyadaki en dahi bulaşıkçı olabilirim. Oo. Hayır.
Ah! Ah! Ben dikkat et! Senin berbat tabağın neredeyse tabloya zarar verecekti.
<laughs>
Yardımımı istemene sevindim. Ben asla teknoloji kullanmam. Müzik yaptığım, şov yaptığım veya telefonumu kontrol ettiğim zamanlar hariç.
Umarım bu işe yarar. Şu anda teknoloji olmadan işe yaramıyorum.
Bakalım ilk dersin nasıl geçecek? Bu manav.
Tamam, şuna bak. Yorulana kadar alışveriş yaptım. Bu, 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 bu.
Hay aksi.
Hiç bu kadar düşmemiştim. <laughs> İyi ki bilim dünyası şu anda beni göremiyor.
Fotosentez kullanmayı bilmek.
Evet ama derecelendirilmiş silindir hesaba katıyor.
Ee, kötü bir durumu daha da kötüleştirmek istemiyorum ama bunlar bilim dünyasındaki düşmanlarım Mel ve Flo değil mi?
Sadece trigonometri geometrileri.
<laughs>
İşte buradasından. Bizden saklanmaya mı çalışıyorsun?
Şaşırmadık. Ben bilimden atılmaktan utanıyorsun ve bizim alay etmemize de katlanamazsın. Yani ezik, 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 ezik.
Ezik, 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 ezik.
Kesin şunu, kesin şunu. Kovulmadığımı bilmenizi isterim. Ben e, e, bilimden o kadar zengin oldum ki diğerleri de başarılı olabilsin diye bıraktım yani.
Ah, saçmalama. Zengin falan değilsin.
Bu doğru değil. Aslında dalgalı adam tablosu bugün garaja teslim edildi. Yani belli ki durumum hiç fena değil.
Ama bu resim paha biçilmez. Fiyatı yok.
Başarılılar için istisna yapıyorlar. <laughs> Benim gibi.
Başa çıkamadığımız çocuklarla alay etmeliyiz demiştim sana, değil mi?
Ehem.
Ha.
E, sanırım bir zamanlar o adamla bir bakteri kabı paylaştım.
Tablodan uzak dur lütfen. Alınmaca yok.
Oh, alınmadım. Ben çok yapışkanım çünkü. Bak.
Arkadaşlar, su balonlarını sıcak hardalla doldurdum. Hadi bunu yapalım.
Hayır, bunu yapma.
Hmm, kaslarıma bütün gün televizyon izlemekten kramplar giriyor. Hep beraber biraz koşsak mı çocuklar?
Aa, hayır. Neyin var?
<laughs>
Hey, beni dinleyin. Bu resmi güvende tutmalıyım. Eğer başına kötü bir şey gelirse başım büyük belaya girer. Anlıyor musunuz? Teşekkür ederim. Şimdi yetişkin gibi davranalım. Aa, aa, aa.
Tom, biraz dikkat eder misin? Düşecekti.
Sıyırdı. Ama Mel ve Flo'dan kurtulmanın bir yolunu buldum.
Onlara Tom'un garaja getirdiği süslü tabloyu anlatarak mı buldun?
E, tamam bak, e, gülüyorlar ve dans ediyorlardı ve sinirlenmiştim.
Ben, bu Tom'un güvenine büyük bir ihanet oldu. Tabloyu kimsenin bilmesini istemiyor. Mel ve Flo'ya bunu bir sır olarak saklamalarını söylemelisin.
Benim koleksiyoncu olmadığımı düşünürler.
Zaten değilsin. Git. Hadi.
Merak etme Bilezik, teknolojiyi kullanmak için burada değilim. E, Mel ve Flo'ya açıklamalıyım.
Yani bunlar Tom ve Ben'in garajına olası girişler.
Giriş noktaları burada, burada ve burada. Resmi çalacağız ve buradan çıkacaksın.
Aa.
Aha, bu tablo araştırmalarımızı yıllarca finanse edecek. <laughs>
Komik. Bir bakıma ben sonunda bilime katkıda bulunuyor. <laughs>
Eve gidip Tom'u uyarmalıyım.
Tom, çok streslisin. Bak ne diyeceğim. Hadi dışarı çıkıp bir film izleyelim.
Hayır, dışarı çıkamam. Tabloyu korumak zorundayım.
Burada olduğunu kimse bilmiyor. Tamam mı? Açıkçası şu anda bu tabloya en büyük tehdit biz oluyoruz.
Ah, ah. Biliyor musun? Haklı olabilirsin. Ben çok stresliyim. Hadi gidelim.
Hadi seni ışık, değiş artık.
Filme gidiyoruz, filme gidiyoruz, filme gidiyoruz.
Filme gidiyoruz.
Hayır, nereye gittiler? Onları aramalı. Kes artık şunu bileklik. Bu acil bir durum.
Koruma beni ben. Her şey sana bağlı.
Yapamıyorum. Teknoloji olmadan işe yaramazım. Sadece teknolojide iyiyim.
Ama anlamıyor musun? Her şey bilimdir. Pişirmek kimyadır. Toz olmak fiziktir. Ve bulaşık yıkamak su bilimidir. Demek istediğim beni koruma gücü sende.
Su bilimi mi? Halüsinasyon haklı. Bunu başarabilirim.
Merhaba. Ben orada mısın? Biz geldik iyi arkadaşların Filo ve Mel.
Bizi içeri al, sana göstereceğimiz bazı yeni icatlarımız var.
Gidin buradan.
Bizi durdurmak için yapabileceğin hiçbir şey yok.
Göreceğiz bakalım.
Aa!
Aa, Sim.
Gözlerim, tüplerin ve beherlerin kenarlarını okumak için bunlara ihtiyacım var. Ah!
Harika bir bilim adamını durdurmak için simden fazlası gerekir ben. Bu yaptığın anlamsız. Oh, oh, oh.
Haha, anlamsız doğru tespit oldu. Çünkü misketler yuvarlaktır. Hiçbir köşesi yok.
Ah, tablom.
Aa. Aa!
<laughs> İyi denemeydi ama ben bu dövüşe hazırlıklı geldi.
Biz de öyle geldik.
<laughs> Hayır, durun, geri getirin yoksa...
Ah, yoksa ne? Bizim tozumuzu mu alacaksın? Ah, kabul et ezik. Teknoloji her zaman kazanır ve sende hiç teknoloji yok.
Toz almak fiziktir. Hayır ama benim bilimim var. Aa! Aa! Pişirmek kimyadır. <laughs> Ve bulaşık yıkama su bilimidir.
Ona hidroloji denir seni cahil.
<laughs> Aa!
Gördün mü Tom? Resminiz bunca zamandır güvendeydi. Ben burada bir pasta daha yapıyor.
Evet, iyi ilerleme Ben.
Teşekkür ederim. Görünüşe göre yararlı olmak için ileri teknolojiye ihtiyacım yokmuş. Kek yapmak, sanatı korumak, kötü adamları kovmak, bunların hepsi. Ha, usta bir bilim adamı olmanın parçası.